Merhaba arkadaşlar. M C Gaming'in icat yapma bölümüne <laughs> hoş geldiniz. Öncelikle size küçük bir sürprizim var. Aslında pek küçük değil, büyük birazcık. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi oyunun küçük hatalarından biri bu. Ee, Super Flat dünyası yaptığımızda bazen büyük bir böyle bir dünyadan bir kare geliyor böyle. Küp veya dikdörtgen şeklinde bir şey. Bu, bu bizim için hatta iyi bir şey diyelim. Belki şey bile bulabiliriz yani. Maden falan. Geçen de bir kere daha olmuştu. Maden bulmuştum ben. Neyse, zaten biz burada takmayacağız. Elmaslar yerinin dibine gelmiş. Bunun bizimle bir ilgisi yok zaten. Lavlar daha yeni akıyor. Yine böyle. Evet. Hatta direkt şurada başlayayım ben size. İlk icadımız ne olsun? İlk icadımızın adı e, otomatik sticky piston kapı olsun. Ben tahta kullanacağım materyal olarak. Bir de stone kullanacağım. Ve redstone, redstone torch, sticky piston ve pressure plate gerekiyor. Bu kadar. Öncelikle üç kare üst üste bunlardan koyuyoruz ve böyle yapıyoruz. Yani ben şöyle yapayım. Sonra ortada iki kare boşluk kalacak bir şekilde buraya da şöyle yapıyoruz. Yani ben dekoratif olarak böyle yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz bunları. Şöyle yapıyoruz. Sonrasında buraya iki tane blok çekip buraya da başka bir blok koyuyoruz. Buraya da aynısını yapıyoruz. Ve şuralara redstone koyuyoruz. Bakın aynen şunu da gördüğünüz gibi buraya, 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 şuraya ve şuraya. Şu şekilde redstone koyuyoruz. Buraya da aynını yapıyoruz. Sonra şu ön tarafa pressure plate koyup arkasına iki kare kazıyoruz. Ve sonra şu tam altına gelecek şekilde iki tane kare daha kazıp böyle redstone'a bir kare yapıyoruz. Ve şuraya getirecek şekilde kazıyoruz şu bunlar. Evet, sonra buraya bir redstone koyuyoruz. Şuranın altına, şu bloğun altına, yani şöyle. Ve gördüğünüz gibi bu çalışıyor.
Buraya da bir redstone koyuyoruz ve icadın büyük bir kısmı bitiyor hatta neredeyse şimdi tamam bitecek. Onu buraya getiriyoruz şu şekilde. Böyle bağlıyoruz. Sonra buraya getiriyoruz. Ve üzerine bir şeyle kapatıyoruz. Burayı kapat. Evet. Bitti. Şu anda otomatik bir kapımız oldu. Diğer tarafa da aynı şekilde yapıyoruz. Hiçbir fark yok. Yine aynısını yapıyoruz. Redstone'larımızı da koyuyoruz. Ve arkadaşlar otomatik sticky piston kapımız tamamlandı. Bu kadar basit bir şey. Ee, Survival modda tabii ki şu sticky piston'ı yapmak biraz zorlayacaktır ama basit bir şey yani. Herkesin yapabileceği türde. O yüzden ilk önce bunu gösterdim ben size. Gördüğünüz gibi çok rahat, kolay bir şekilde çalışıyor. Şöyle de yapacağım. Hmm. Süsleme işini istediğiniz türde yapabilirsiniz. Yani ne yapmak istiyorsanız yapın. Ben bir sonraki icadım için bu kapıyı yaptım. Hepinize iyi günler dilerim. Ya da iyi akşamlar. Görüşürüz.